On madde kanalına hoş geldiniz. Bugün on maddede Banu Alkan'ı tanıtacağım. bir Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde doğmuştur. Yugoslavya'da dünyaya gelmiştir. Gerçek adı Hırvatça yabangül anlamına gelen Remka Rebronja'dır. bin dokuz yüz altmış altı yılında ailesiyle birlikte Balkanlardan Türkiye'ye göç etmiştir. Lise eğitimini Kartal Maltepe Lisesi'nde almıştır. on yedi yaşındayken zengin iş adamı Gürbüz Hanif'le evlenmiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Neremi adında bir albüm çıkartmıştır. İlk oyunculuk deneyimini bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki İsyan filmiyle yaşamıştır. Beylerbeyi Müzik Okulu'nda iki yıl şan dersi almıştır. Yengeç burcudur.